Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda palamut pilaki var. E, palamutun hazır mevsimi açılmışken e, güzel bir pilaki yapmak istedim ve bunu sizlerle de paylaşmak istiyorum. Hazırlanması oldukça kolay ve bir o kadar da güzel, lezzetli bir tarif, yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Kullandığım malzemeleri de her zaman olduğu gibi videonun açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan bakıp ayrıntılı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Evet, hemen ilk önce balığı temizlemekle başlayalım. E, kuyruğunu öncelikle alıyorum ve e, anüs deliğinin e, bir santim kadar üzerinden e, kuyruk tarafını kesiyorum. E, ve kafasını da yine kulaklarının arkasından başlayarak e, çok fazla bedene girmeden kesip alıyorum. Ve bu şekilde bakın içini boşaltmak çok daha kolay oluyor. Bütün olarak çıkıyor. Ve sonrasında da halka halka doğruyorum. Palamut sezonunun başında olduğumuz için e, palamutlar henüz tam anlamıyla yağlanmadı. E, onun için bu dönemde ızgara yapılmaz. E, ızgara yerine tava veya böyle buğulama yapabiliriz. Bu şekilde daha lezzetli olacaktır balığımız. Dilimlediğim balıkları suyun altında teker teker yıkıyorum. Örselemeden ve şekillerini bozmadan ve bir süzgece alıyorum. Ee, sebzeleri hazırlarken e, balıklar da süzgeçte süzülmüş olacak ve kanlarından da ayrılmış olacak. Ve yıkadığım balıklar süzülüyorken sebzeleri hazırlayalım. Ee, bütün sebzeleri halka halka doğrayacağım. İki tane patates e, kullanıyorum bu tarifte. Ve bir tane büyük e, veya da iki tane küçük olabilir. Onları da halka halka doğruyorum. Kırmızı biberleri de yine halka halka doğruyorum. Ve bir tane de sivri biber kullanıyorum.
İki tane de limon kullanıyorum. Limonum çok küçük olduğu için eğer e, limonunuz büyükse bir tane de yeterli gelecektir. Ve bir tane de domates. E, evet, sap kısmını alarak halka halka incecik onu da doğruyorum. Ve bütün sebzelerimiz hazır. E, sos hazırlayalım şimdi de. Kırmızı biber, karabiber, kimyon ve tuz. Siz istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. İstediğiniz ölçüde de kullanabilirsiniz damak zevkinize göre. Ve balığım oldukça yağsız durumda olduğu için zeytinyağı ekliyorum. Şöyle iki üç kaşık kadar ve hepsini karıştırıyorum. Evet, sebzeleri tepsiye dizmeden önce de fırını açıyorum. Fırınım e, maksimum en yüksek derecede ve alt üst fanla ısıtmaya başladım. E, ve kullanacağım tepsinin içini de yağlı kağıt kaplıyorum ve en alta patatesleri diziyorum. Daha sonra soğanları diziyorum. Ve balıkları yine diziyorum. Ve aralarına da biberleri serpiştiriyorum. En üstüne de limon ve domatesleri kaplıyorum. Ve sosunu da en üstte gezdiriyorum. Ve üzerini tekrar yağlı kağıtla kaplıyorum. Kendi buharında pişecek. Hiç su eklemedim. Çünkü domatesin de suyu var. Ve doğru ısıtmış olduğumuz fırına gönderiyorum. Evet, balığımız kırk dakikadır fırında, oldukça pişti. Son on dakikasını da üzerine açarak pişireceğim. Ve üzeri de biraz kızarsın istiyorum. Evet, balığımız elli dakikada çok güzel pişti. Artık şimdi servise başlayabiliriz.
Evet, gördüğünüz gibi e, görünüşü çok güzel, göze hitap ediyor ve bir o kadar da lezzetli, güzel bir balık oldu. E, fırında pişirdiğimiz için de oldukça hafif, e, sebzeler de çok güzel pişti ve tam bir öğün bol sebzeli bir balık yemeği. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Ee, Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun diyorum ve bu güzelliklerle sizi baş başa bırakıyorum.